O üzücü olayın ardından dediğimiz gibi enerji içecekleri yeniden gündeme geldi. Ee, özellikle zararları belli ortada. Ancak e, Sait Topçu'nun yaptığı bu haber oldukça ilginçti. Az önce izledik. E, şimdi Tvnet muhabiri Sait Topçu stüdyo konuğumuz. Sait, hoş geldin ya stüdyomuza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Duygu.
Evet, güzel bir haber yapmışsın. İzledik az önce. Gerçekten çok da şaşırtıcı bir haber, ilginç bir haber. Yani açıkçası benim aklıma gelmeyecek bir şeydi. O şişenin üzerinde yazan adreslere sanırım tek tek gittiniz. Kısaca hemen senden alalım. Bu haber nasıl aklına geldi, nasıl başladınız ve nerelere gittiniz, hangi adreslere gittiniz ve karşınıza neler çıktı?
Hı hı. Ya haberde de bahsettik aslında. Büyükçekmece'de e, on üç on beş yaşlarında bir genç enerji içeceği içtiği için hayatını kaybettiği iddia edildi. Yani enerji içeceğinden öldüğü kesinleşmedi ama tabii bu durum bu enerji içeceklerini yeniden gündeme getirdi aslında. E, piyasada yasaklanmasına rağmen Tarım Bak, e, İl Tarım Müdürlüğü tarafından yasaklanmasına rağmen yine e, bu ürünlerin satıldığını e, tespit ettik, araştırdık, bulduk. E, özellikle e, Beyoğlu'nda, e, Üsküdar'da, Kadıköy'de, yine e, Fatih'te, Büyükçekmece, Küçükçekmece'de bu ürünleri tespit ettik. Elbette hani bunlar bulabildiğimiz adresler. E, birçoğunun üzerinde adres yok, herhangi bir bilgi yok. Hani bu üç adrese gittik ama ürün sayısı oldukça fazlaydı. Sadece içecek de değil, yine çikolatalar, enerji veren çikolatalar, bunların da aslında adresleri belli değil.
Hı hı.
Yani şu anda gittiğimiz yerler yanlış verilmiş, e, formalite icabı verilmiş adreslerdi.
Hı hı.
E, biz de buralara gittik. E, çok sayıda meslek koluyla karşılaştık. Herhangi bir şekilde e, enerji içeceği üretilmiyordu. Haberde de izledik aslında. E, Sultanbeyli'nde elektrik e, ürünleri, şalter ve palet üretimi yapılıyordu. E, Küçükçekmece'de yine duşakabin üretimi yapılıyordu. Yine e, Beyoğlu'nda da aslında e, bir tornacı ve mermer deposu çıktı. E, tabii bu ürünlerin yasaklanma sebebi içindeki bir madde, e, sildenafil maddesi deniyor. Bu madde aslında oldukça tehlikeli, insan sağlığına zararlı olan bir madde. Kalp e, krizi, başta olmak üzere depresyon, e, kaygı bozukluğu, davranış bozukluğu gibi birçok e, rahatsızlığa sebep oluyor. İşte bu, bu nedenle de e, bakanlık yasaklamış, İl Tarım Müdürlüğü bunu yasaklamış ama şu anda piyasada bol miktarda satılmaya devam ediyor.
Hala satılıyor. Böyle ulu orta yerlerde, ne bileyim marketlerde, bakkallarda da satılıyor mu bu enerji içecekleri?
E, tabii e, marketlerde bazı semtlerde semte göre değişiyor.
O mu?
E, bazı bakkallar bunu gizliden satıyor. Siz istediğiniz zaman e, tezgahın altından çıkartıp veriyor.
Hı hı.
Yine e, Fatih'te mesela Aksaray'a gittik. Aksaray'da Direkt tezgahın önünde bir aslında bir raf yapmışlar onlardan toplayıp işte bazıları şu daha iyidir, bu daha iyidir diye e, bize nasihatte de bulundu, tavsiye de verdi. Aslında işin ilginç tarafı bunların benzin istasyonlarında dahi e, olması, e, orada da yine e, resmi olmadığını düşündükleri, kaçak olduğunu bildikleri ürünleri de yine tezgah altlarından çıkartıp bize vermek istediler aslında.
Şimdi bu ürünlerin kapaklarının üstünde yazıyor bu imalat adresleri. Peki e, bunların web siteleri de var mı?
Hı hı.
İnternet siteleri?
Ya hepsinin üzerinde adresi yoktu. Biz de internetten bu ürünlerin, sahte ürünlerin e, web sitelerine girdik.
Hı hı.
Orada da yine adresler yazıyordu. Oradaki tespit ettiğimiz adreslere de gittik. Yine az önce haberdeki görüntülerle karşılaştık Duygu.
Böyle bir yanıltıcı, e, müşteriyi yanıltmak amacıyla yapılan bir şey.
Hı hı.
Peki şunu da soracağım Sait, e, herhangi bir yetkiliyle görüştünüz mü? Bu durumu anlattınız mı?
Hı hı. E, Tarım İl Müdürü'yle görüştük.
Hı hı.
E, bunların bu ürünleri zaten kendileri yasaklamıştı.
Hı hı.
E, önümüzdeki günlerde de yine bu konuyla ilgili bir açıklama yapacaklar. Yine denetimlerin sıklaştırılması söz konusu.
Hı hı.
E, bununla alakalı işletmeler bunu biliyorlar. Ceza yemelerine rağmen, kaçak olduğunu bilmelerine rağmen, e, yasaklanmış ürün olduğunu bilmelerine rağmen yine satmaya devam ediyorlar. Böyle de bir durumda söz konusu aslında.
Hı hı. Peki son olarak bir de e, şey soracağım. Şimdi tek tek adreslere gittin, başka sektörlerle karşılaştın, işletmecilerle karşılaştın. Onlar ne diyor peki bu duruma? Kendi adresleri yazıyor o noktalarda, işte şişelerde, web sitelerinde.
Hı hı. E, onların mevzudan herhangi bir şekilde haberleri yok. E, onlar da çok şaşırmış vaziyetteler. Kendi halinde günlük işlerini yapan insanlar. Onlar, onlara da bu işi sorduğumuzda onlar da e, bayağı şaşırdılar aslında. E, nasıl olur gibisinden tepkiler gösterdiler. E, biz de onlarla röportaj yapma imkanı bulduk. Bazı işletmeler içeri kamerayı sokmadılar ama ben girip baktım.
Hı hı.
E, yine orada da gördüğüm manzara gene e, paletler vardı, üretim alanları vardı. Yine tornacı vardı, haberde de gördük.
Hı hı.
Böyle işletmelerdi Duygu.
Yani bu enerji içeceklerinin aslında nerede üretildiği henüz belli değil.
Evet, evet. Yani e, ne olduğu belli olmayan ürünler. E, biz de vatandaşları bir nebze olsun bilinçlendirebilmek için böyle bir haber yaptık e, mesai arkadaşlarımızla birlikte.
Evet. Hı hı.
E, işe yararsa ne mutlu.
Evet, o, e, Sait, özellikle çok önemli bir haberdi. Çünkü daha geçtiğimiz gün işte Büyükçekmece'de yaşanan bu olay şu an kesin olmasa da enerji içeceğinden içtiği iddia ediliyor. E, bu on üç on dört yaşındaki çocuğun. E, hayati önem taşıyan bir olay. E, sizin de elinize sağlık diyelim o zaman. Çok güzel bir haberdi. E, umarım çok ses, yani eminim ki çok ses getirecektir ki yetkililerden de gerekli açıklamalar ilerleyen günlerde daha detaylı bir şekilde gelecektir. Teşekkürler yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben de bu vesileyle e, ekip arkadaşlarıma da e, teşekkür ediyorum. Kameraman Mehmet Can Bulat ve ulaştırmada da E, Cüneyt Bey bize yardımcı oldu. E, ekip çalışması oldu diyebilirim. Kurguda da yine arkadaşlarımız destek oldu.
Peki, teşekkür ederiz hepinize de. Evet, e, biz sıradaki gelişmelerle devam edelim.